Herkese merhaba. Makyajlanan Skoda Octavia ile beraberiz. Skoda Octavia C kompakt segmentinde belki de en rekabetçi otomobillerden bir tanesi. Bu sene biliyorsunuz ufak bir makyaj operasyonu geçirdi. Ne geçirdi? Aslında kimine göre ufak olabilir, kimine göre de çok büyük bir makyaj operasyonu. Çünkü ön far grubu değişti. Far grubunun değişiminde biraz sev ya da nefret et durumu söz konusu. Eski Mercedes E serilerinde olduğu gibi bir ikili far grubu var. Onun haricinde ızgarada hafif bir değişiklik var. Ya genel makyaj aslında far grubunda oldu. Dış tasarım olarak hemen hemen aynı. Otomobilin arka tarafında da ufak tefek far grubunda değişiklikler var. İç kısımlarda böyle bir krom yansıtıcı gibi detaylar var. Onlar bazen ışık çarpınca geri vitese takmışsın gibi gözüküyor. Enteresan bir detay. Dış tasarımdaki ufak tefek yenilikler böyle. İstiyorsanız iç mekana geçelim. Hatta arka taraftayken bagajdan başlayalım. Tabii Octavia dendiği zaman olayı bagaj. Hakikaten bir aile için Octavia biçilmiş kaftan. Neredeyse station wagon gibi otomobil. 568 litre, arka koltukları yatırdığınızda 1500 litreleri buluyor. Yani minivan gibi bir otomobil haline dönüşüyor. Güzel tabii Skoda'yı Skoda yapan Simply Clever detayları da var. Basit ama çok akıllı çözümler. Nedir bunlar? Cırt cırtlı ayraçlar var. Benim için bu çok önemlidir. Benim gibi virajlarda otomobili hızlı kullanmak isteyenler için arka tarafta oynayan cisimler her zaman dikkatinizi dağıtır. Bununla atıyorum yangın tüpünüzü ya da işte çantanızı ikili böyle kıstırıyorsunuz. Oynamıyor. Bu çok çok önemli bir detay. Bunu ben ekstra buna benzer bir aparatı kendi arabamda yapmıştım. Onun haricinde işte alışveriş poşetleriniz için kancalar var. Burada güzel bir file var. Buraya işte kitap, defter, torbalar bir sürü şey sığar. Pandizotu söktüğünüz zaman genelde yer bulamazsınız. Onun için bagaja direkt koyup rahatça üstüne eşya koyabiliyorsunuz. Orada güzelce yeri hazır. Bagajda tam boy stepnesi var. Bunu da belirteyim. Artık çoğu otomobilde ya tamir kiti oluyor ya ufak lastik oluyor. Tam boy stepne olması da güzel bir detay. Bagajın yanında büyük gözler var. Bu gözlere gene bir sürü eşya koyabilirsiniz. 12 voltu var. Yani burası bir yaşam alanı. Bu otomobilin bagajı birçok ailenin tüm ihtiyaçlarına cevap verir. Gerçekten hani Octavia dedin mi herhalde insanın ilk aklına bagaj gelir. Bu sınıfta da başka rakibi yok. İstiyorsanız hep beraber bir de iç taraftaki yeniliklere göz atalım.
Skoda demek kullanışlılık ve pratiklilik demek. Bunu da Octavia'da bolca görüyoruz. Bunlar nedir? Kocaman gözlüklük. 2 tane, 3 tane gözlük sığar. Onun haricinde buradaki güzel altı halı kaplı göz. Yolcu koltuğu altında şemsiye saklama gözü gibi. Buradaki kart tutacağınız gibi ki bu gerçekten işe yarıyor. İstanbul'da park derdi çok var. Sinan Koç kartınızı buraya sıkıştırıyorsunuz. Tamam. Hemen arıyorlar, ulaşıyorlar size. Kapı içleri güzel halı kaplı, bir tekstil kaplı ki tıkırtıyı önler. Elinize attığınız zaman da güzel yumuşak bir his var. Yine burada orta konsolda göz olarak bahsettiğimizde güzel cüzdanınızın sığabileceği, telefonunuzun sığabileceği güzel bir göz var. 2 ya da 3 tane bardaklığı var. Burada da orta büyüklükte daha derin olabilirdi bir gözü var. İlk Octavia'larda, Octavia A5'lerde soğutmalıydı. Keşke bu A7'lerde de soğutmalı olsa. Ama torpidosu soğutmalı. Bu da güzel bir detay. Torpidosu çok büyük değil ama artık zaten bu kadar saklama alanına çok çok büyük de torpidoya ihtiyaç yok. İç mekandaki yeniliklerden bir tanesi de kadranlar. Bu kadranlar bence birazcık demode olmuş. Sanki Octavia A4'ün kadranıymış gibi olmuş. Ama orta ekranı çok güzel. Orta ekrandaki o Maxi Dot bilgi ekranı güzel. Her şeyi görebiliyorsunuz oradan. Yağ sıcaklığınızdan yakıt tüketiminize, anlık yakıt tüketiminiz gibi bütün bilgileri orada görebiliyorsunuz. Makyajlanan Octavia'daki en çarpıcı yeniliklerden bir tanesi de yeni Bolero multimedya sistemi. Buradaki düğmeler artık dokunmatik. Radyo, medya, telefon gibi. Ama ses ve arama tuşları manuel. O ikisinin entegrasyonu bence güzel. Çünkü sesi ani açma kapama gibi durumlarda oradaki tuş bayağı işe yarıyor. Aynı zamanda basıp kapatıp saat de olabiliyor ekran. Şık saatler var. Dokunmatiği çok iyi çalışıyor zaten, görmüşsünüzdür. Tepkisi falan gayet iyi. Bu otomobilde navigasyon yok ama artık yeni nesil otomobillerde bence navigasyona da ihtiyaç yok. Çünkü telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Hemen size bağlayayım ve telefonunuzdaki navigasyon, ki telefonlardaki navigasyon zaten çok iyi çalışıyor. Buradan istediğiniz gibi navigasyon ekranını kullanabiliyorsunuz. Octavia'larda opsiyon Canton ses sistemi var. O çok başarılı bir ses sistemi. Bu Octavia'da standart bir ses sistemi var. Yani Style donanımın standardı var. Gayet yüksek, güzel ses çıkıyor. Hatta şöyle sonuna kadar açtım. Sonuna kadar açtığımda bile tabii ki baslar biraz bozuldu ama bu sınıfın içinde gayet başarılı bir ses sistemi var. Gelelim aynı bagajda olduğu gibi çok uzmanlaştığı bir konu, arka yaşam alanı. İstiyorsanız gelin bir de oraya bakalım.
Arka yaşam alanına da benim boyum 1.76 biliyorsunuz. Oturduğunuz zaman inanılmaz büyük bir diz mesafesi var. Yine üst klas otomobillerle yarışır. Hatta onlardan daha iyi bir arka yaşam alanı var otomobilin. Isofix bağlantılarımız zaten artık günümüzde tüm otomobillerde standart. Güzel bir kol dayaması var. Yine 3 bardaklığı var ve arka bagaja da buradan ulaşabiliyorsunuz. Yine kullanışlılık ve pratiklilik Octavia'da ön planda. Arka yaşam alanındaki havalandırmalardan ziyade burada da bir küllük var. Ama küllük haricinde bir göz olarak da bunu kullanabilirsiniz. Kullanışlı büyük bir şey, büyük bir göz çünkü. Baş mesafesi olarak da 1.76 bir insan için yani çok rahat rahat diz baş mesafesi var. Dediğim gibi Octavia tam da kalabalık aileler için. Bol bol yeriniz var. İç kısmından bu kadar arkadaşlar. Şimdi sürüş dinamiklerinden bahsedelim. Yolda görüşelim. Evet, gelelim Octavia'nın sürüş özelliklerine, sürüş dinamiklerine, ses yalıtımına ve konforuna. Octavia bildiğiniz gibi C kompakt bir otomobil. Aslında sedan bir otomobil. Platformu biliyorsunuz MQB platformu, yani işte Leon'la, Golf'le, A3'le aslında aynı platformu paylaşıyorlar. Ama farkı hissediyorsunuz. Yani bir A3'e bindiğinizde, Golf'e bindiğinizde ve buna bindiğinizde bazı şeylerin Octavia'da eksik olduğunu görüyorsunuz. Bunlar nelerdir? Yalıtım. Mesela A3'ün ve Golf'ün yalıtımı bariz şekilde Octavia'dan daha iyi. Octavia'da kötü mü? Çok kötü değil. Öyle aman aman yaşanmıyor, gürültüden duramıyorum. Öyle bir durum yok. 110-120 gibi rüzgar sesi belirgin bir şekilde almaya başlıyorsunuz. Onun haricinde süspansiyon çalışma sesini de alıyorsunuz. Özellikle ben yol konforundan bahsetmek istiyorum. Süspansiyon çalışma sesini duyduğunuz gibi sanki bu otomobilde 205-55-16 lastik jant kombinasyonu var. Conti Eco Contact 5'ler var üstünde. Otomobilin arkası torsiyon. Tamam, Golf'te torsiyon, A3'te torsiyon ama Octavia'daki darbe emişi onlara göre daha zayıf kalıyor. Kısa darbelerde sanki otomobilin üzerinde 19 inç 30 yanak lastik varmış gibi etkiliyor. Sanki arkayı daha yüklemek istiyor. Yüklü oldu mu sanki onu yapmayacakmış gibi hissettiriyor. Öyle değil tabii ama dediğim gibi orada ayrışıyor biraz Skoda Octavia. Ben biraz daha onu geliştirmelerini isterdim. Ama şunu da eklemek lazım. Frekansı yükseklerde kötü ama keskin olmayan yerlerde de uzun yolda süspansiyonun oynama eşiği fazla. Otomobil çok güzel onların üstünden yaylanarak ilerleyebiliyor. Ama dediğim gibi boya olsun, şehir içindeki engebeler olsun. Bakın şimdi geçtim mesela hemen dındın. Ön taraf öyle değil. Özellikle arkası yalıtım ve sürüş konforunu olumsuz etkileyen unsurlardan bir tanesi. Sürüş dinamiklerinden bahsedecek olursak Yakın zamanda Leon test ettik. Neredeyse Leon'la aynı tepkileri aldım. Otomobil biraz ESP tabanlı. Tamam, zaten bunlar çok önemli değil bu segmentte ama ben yine de bizim gibi sürüş tutkunları için söylüyorum. Çok zorladığınız zaman hemen ESP devreye giriyor. Direksiyonda fazla bir şey hissedemiyorsunuz. Biraz otomobil kendinin üstüne yığılıyor. Ondan sonra ESP devreye giriyor. Böyle kalıyorsunuz, zınk diye durduruyor. Zaten bu otomobilin iki eksisinden biri bu. Gerisi hep artı. Bu otomobilin artıları eksilerinden çok daha fazla. Eksilerinden biri yalıtımı ve arka süspansiyonu, diğeri de sürüş dinamiği diyebilirim. Onun haricinde bu otomobili tercih etmemek için hiçbir sebep yok. Bu kullandığım otomobil 1 litre turbo. Şimdi eski nesiller, babamlar falan, ne 1 litre mi? Nasıl ya? 1 litre motor mu olur falan. Artık devir değişti. Turbo geldi. Bu otomobil 1 litre ama 115 beygir, 200 Nm'de torku var. Bu torkunu 2000 devirlerde vermeye başlıyor. Ufacık motor. Dizeli de 115 beygir, torku biraz daha fazla. Bir de bu 3 silindir. 3 silindir karakteristiğini çok seviyorum biliyorsunuz. Sesi harika. Yani bastığınız zaman bak hırıltısını alıyorsun ve performans olarak hiçbir eksisi yok. Bu otomobil 1225 kilo. Çok ağır da değil. Hani onun için performans soru işareti olanların soru işareti kalmasın kafasında. Zaten DSG şanzımanla beraber bu akıcılığı sağlıyor. DQ250 kuru kavrama 7 ileri DSG şanzımanı var. Sport modu da var. Sport modunda daha keskinleşiyor, hızlanıyor. Vites seçimleri falan daha iyi. DSG'yi de gitgide gün geçtikçe daha iyi yapıyorlar. Daha sorunsuz hale getiriyorlar. Ön yargılarınızı kırın 1 litre için. Gayet güzel yürütüyor otomobili. Bu otomobilin 0-100'ü 9.9. Şimdi kafanızda soru işareti kalmasın. 0-100 hatta 0 son hız videosunu koyuyorum.
Gelelim frenlerine. Ben Octavia'nın frenlerini beğeniyorum. Şu an 140 ile gidiyoruz. Sert bir fren yapacağım. Fren pedalının dörtlülerini de yakıyor hemen. Dozajı çok güzel. Mesela Leon'da böyle değildi. Zaten testimde de bahsetmiştim. Leon'da bir direnç vardır. Bunda çok güzel dozajlanıyor. Panik frende de dozajlayarak kademeli olarak da kendi freninizi ayarlayabiliyorsunuz. Frenini beğeniyorum Octavia'nın. Stabil de duruyor. Bana özel mesajlar geliyor. İşte 100 bin liram var. 100 bin liraya kadar büyük bagajlı, ailece kullanabileceğim ne tavsiye edersin? Çok samimi, samimi söylüyorum, Octavia tavsiye ediyorum. Bu otomobil 99.400 lira, 100 diyelim. Bu piyasa şartlarında 100 bin liraya bu otomobil gerçekten tercih edilesi bir otomobil. Dediğim gibi iki tane eksisi var bana göre. Yalıtımı ve arka süspansiyonu ve sürüş dinamiği olarak yol tutuşu biraz ESP tabanlı Leon'daki gibi. Onun haricinde bu otomobilin böyle büyük majör bir eksisi yok. Aynı zamanda ekonomik. Yani ben şehir içi hiç basmadan sakin sakin kullandım. 7.2 yaktı. Zaten uzun dönem bize test için geldiğinde baktım. Uzun dönem ortalaması da 7.6, 7.5 falandı. Uzun yolda rahatlıkla 5 litreleri bulursunuz. Kağıt üstünde dizele çok yakın. Yani bu otomobil varken aslında dizel almaya gerek kalmıyor, öyle söyleyeyim size. Sonuç olarak arkadaşlar, Octavia bu segmentte vaat edilenden daha fazlasını, beklenilenden daha fazlasını sunuyor. Ben de zaten eski bir Skoda çalışanı olarak, içinden biri olarak bunu biliyorum. Skoda'yı kullananlar bir daha neredeyse vazgeçemiyor, bir daha alıyorlar. Skoda fanları bayağı meşhurdur. Hatta Skoda Club Turkey var, bayağı organizasyonlar yapıyorlar.
Buradan da herkese selam olsun. Octavia testimizden bu kadardı. Diğer testlerimizi izlemeyi, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram hesabımızdan mutlaka takip edin. Çünkü en güncel yenilikleri ilk Instagram hesabımızda görebilirsiniz. Diğer testlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşürüz.